Herkese selamlar kıymetli öğrenciler, merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuza kırık O B P nedir? Neden böyle bir kavram var? O B P nedir? Bunların tanımını yapacağız arkadaşlar. İlk olarak O B P'nin tanımıyla başlayalım. O B P orta öğretim başarı puanı demektir ve lisede arkadaşlar okuduğunuz dört yıl boyunca not ortalama, not ortalamanız alınır ve bir puan gelir arkadaşlar. Diyelim ki bu puan yetmiş ise yetmiş çarpı sıfır virgül altıdan kırk iki puan size üniversite sınavında üniversite sınavına eklenir arkadaşlar. Üniversite sınavına ek puan olarak gelir. Onu söyleyeyim. Herkese gelir mi arkadaşlar? Evet, herkese gelir. En düşük otuz olmak şartıyla herkese eklenebilir. Yani arkadaşlar şunu söyleyelim. Eğer okul puanınız ne kadar yüksekse aslında sınava bir sıfır önde başlıyorsunuz gibi düşünebiliriz. Şimdi bakalım kırık O B P'ye biraz değinelim arkadaşlar. Bir öğrenci bu sene yani iki bin yirmi bir yılında tercih yaptı ve kazandı. Yani kazandı derken yerleşti diyelim. Tercih yapıp yapmaman hiç umurunda değil arkadaşlar Ö S Y M'nin. Sen tercih yaptın ve kazandın. Kayıt yaptırıp yaptırmaman Ö S Y M'nin umurunda değil. iki bin yirmi iki yılında sınava girersen O B P yani ortaöğretim başarı puanı yarıya düşer. Anladık mı arkadaşlar? Yani mesela iki bin yirmi bir yılında örnek veriyorum işte diyaliz bölümüne yerleştim. iki bin yirmi iki yılında işte sınava girip hadi belki hemşirelik olur diye böyle çalıştın. Kırık O B P ile karşı karşıyasın maalesef. Evet, örneğin O B P'nin dedik yetmiş, yetmiş çarpı sıfır virgül altıdan kırk iki puan gelecek. Herhangi bir tercihin yoksa ya da on ikinci sınıfsan filan. Yani mesela üniversitenin şöyle bir şey de var arkadaşlar. Üniversitenin ilk senesinde kırılıyor bu arada. Yani iki bin yirmi üç yılında girersen eğer bir sıkıntı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında tercih yaptın, yerleştin. iki bin yirmi üç yılında bir daha sınava girdiğin zaman bir sıkıntı yok. Sadece ilk sene sıkıntı var, onu da söyleyeyim. yetmiş çarpı sıfır virgül altıdan kırk iki puan gelecek, yani kırık O B P'den dolayı yirmi bir puan gelecek. Yani arkadaşlar şöyle diyelim. Mesela O B P'niz elli olan birisi, yani anca sınıf, anca liseyi bitiren birisinden bile daha kötü durumdasınız arkadaşlar. yetmiş O B P'niz olmasına rağmen kırık O B P'den dolayı sizleri maalesef geri atacak. Bu yüzden istemediğiniz, okumayacağınız bölümleri lütfen yazmayın arkadaşlar. Yani bu bir bakıma e, yani şey kul hakkı gibi düşünebiliriz. Neden? Çünkü Siz mesela yazdınız liseye, diyelim ki yirmi dördüncü tercihiniz çok istemediğiniz bir yer, atıyorum matematik bölümü. Belki o matematik bölümünü o yerde kazanacak bir arkadaş vardır, çok istiyordur orayı. Yani o sizin biraz hakkına girmiş olabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar istemediğiniz, okumayacağınız bölümleri lütfen yazmayın. Çünkü kırık O B P dediğimiz kavramla karşılaşırsınız. Hani kul hakkı boyutunu geçtim, hem de sizin için kötü bir şey. Kırık O B P ile karşılaşırsınız. Yani işte mesela yirmi dört tercihimiz var hocam, işte sonuç tercih, işte e, gelse de olur gelmese de olur gibi tercih yapmayın arkadaşlar. İstediğiniz yerleri yazarak yirmi dört tercihinizi güzel bir şekilde bitirin. Şimdi bakın sizlere bir örnek vereceğim arkadaşlar. iki bin yirmi yılında bunlar normal şeyler de var, çıktısı da var. Sayısalda iki yüz doksan üç bin yüz kırk iki sıralamadan arkadaşlar kırık O B P ile ne kadar geri atmış görüyorsunuz. üç yüz yetmiş bir bine atmış. Yaklaşık olarak, evet sizler zekisiniz arkadaşlar. yetmiş sekiz bin kişi geri atmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? yetmiş sekiz bin kişi. Yani T Y T dört yüz yirmi altı binden beş yüz yetmiş bine atmış. yüz bin küsür değil mi? Arkadaşlar. Eşit ağırlık zaten bu muhtemelen sayısal öğrencisi. beş yüz elli üç bin üç yüz elli dörtten yedi yüz on sekiz bine atmış. Görüyorsunuz. iki bin yirmi bire bakalım. T Y T'de dört yüz üç binden beş yüz yetmiş bir bine atmış. Ee, sayısal iki yüz yirmi binden iki yüz doksan altı bine atmış. Eşit ağırlıkta beş yüz kırk bir binden beş yüz seksen iki bine atmış arkadaşlar. Evet, eşit ağırlıkta çok oynama olmamış ama siz yine de görün arkadaşlar, oynamalar oluyor. Şimdi bu sebepten dolayı arkadaşlar şunu söyleyeyim. Diyelim ki siz yazdınız, kırık O B P geleceğini düşünüyorsunuz. O zaman arkadaşlar yani beş A Y T ve beş T Y T neti daha fazla yaparsanız ancak bunun önüne geçebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Yani beş A Y T fazladan, diyelim ki hani gitmek istediğim bölüm e, X bölümü olsun diyelim. kırk beş A Y T yetmiş beş T Y T ile alıyorsa elli A Y T elli seksen T Y T ile anca girebilirsin. Bu mantıklı yani arkadaşlar. Ne kadar önemli olduğunu görebiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar lütfen istemediğiniz, okumayacağınız, mutlu olmadığınız bölümleri yazmayın arkadaşlar. Tamam mı? Bir daha sınava girmeyi düşünüyorsanız lütfen yazmayın. Kırık O B P dediğimiz kavram olacak. Hocam tercih yapmayalım, tercih yapmayın demiyorum arkadaşlar. Mesela iki yüz bin desin, sadece hemşirelik istiyorsun. Sadece hemşirelik yaz o zaman. Gelmezse de yapacak bir şey yok. En azından sen tercihte bulundun ve şansını denedin. Ki muhtemelen iki yüz bin hemşirelik gelir. Ben örnek verdim arkadaşlar.
Yani şimdi iki yüz yirmi beş bine giren bir arkadaş e, hemşirelik istiyor diyelim ki. O zaman hemşirelik yazsın. Gelmezse yapacak bir şey yok. Şimdi iki yüz yirmi beş bindeki arkadaş diyelim yirmi tercihine hemşirelik yazdı. Son dört tercihine diyetisyenlik yazdı ve diyetisyenlik geldi. Ama diyetisyenlik çok düşünmediği bir bölümde ne oldu arkadaşlar? Seneye bir daha sınava girip işte hemşirelik gelsin diye uğraşırken bir bakacak kırık O B P ile karşılaşacak. Bunlar çok ciddi etkiliyor arkadaşlar. Cidden bakın. Yani mesela iki yüz yirmi binden iki yüz doksan altı bine atmış. Yani mesela atıyorum bu sene sayısaldan doksan bine giren bir arkadaşı yüz yetmiş bine atmış. Onu örneğini vermedim ama sayısal doksan bine giren arkadaşı yüz yetmiş bine atmış. Ne kadar çok fazla çalışacağınızı burada anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar çok efor sarf edeceğinizi burada anlatmaya çalışıyorum. Yani bu kadar efor sarf edeceğiniz arkadaşlar, madem istiyorsanız yine tercih yapın. İstemediğiniz yerleri yazmayın. Değil mi? Yani şimdi doksan bine de okuyabilirsin. yüz yetmiş bine de okuyabilirsin. Ama doksan bin yapacağının bir şeyi yok arkadaşlar. Yani yüz elli bin yaptığın zaman yani hemşirelikten de olabilirsin yani. Geri atıyor bak yetmiş bin, yüz elli bin, yirmi, yetmiş daha iki yüz yirmi bin aynı sıralama yapmış gibi olacaksın neredeyse. Anladın mı? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, umarım derdimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Amacım sizlere hani kesinlikle tercih yapmamaya yönetmek değil, sizleri istediğiniz bölümlere yönlendirmeye çalışmak. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi çalışmalar.